Müge Öğütçü'nün mahkeme salonunda hakimlerin, savcıların, avukatların, basın mensuplarının ve jandarmaların önünde verdiği ifadesinin bir kısmı aşağıdaki gibidir.
Bir kere benim şiddet görmem, benim hayatımın olağan akışına olağanüstü ters bir durum. Şöyle anlatayım, doksan dokuz yılına kadar bir şirkette çalışıyordum, üniversiteden mezun olduktan sonra hemen başladım. Uluslararası bir ilaç firmasıydı. Çalışma arkadaşlarım yabancıydı, hem C E O ve doktordu, Amerika'dan mezun olmuş. Sistematik olarak dayağa maruz kalan bir insanda mutlaka bunalım, stres, kendini işe verememe, konsantre kaybı, üzüntü, depresyon gibi bazı psikolojik belirtiler oluşur ki burada da önlemini almış, diyor ki, polise gitme ihtimaline karşı morartmadan döverdi diyor. Hadi diyelim fiziksel herhangi bir belirti de yok ama psikolojik bir şeyin olmaması da mümkün değil. Çünkü düşünün, ben işe gidiyorum, akşam dönüyorum. İşte burada anlatılan, hakaret, azarlama, öyle bir akşam geçiriyorum, sabah tekrar işe gidiyorum, yani böyle bir şey mümkün değil. Demir bile olsa böyle bir hayata dayanamaz. Tamamen gerçek dışı bir anlatım.
Müge Öğütçü, mahkeme ifadesinde darp iftiralarının teknik olarak imkansız olduğunu kendi beyanıyla net şekilde ifade etmiştir. Kendisi de, her gün sosyal hayatın içinde olan, pek çok tanınmış holdingde çalışmış, alanında başarılı ve aktif bir iş kadınıdır. Müge Öğütçü, Sayın AdnanOktar ve arkadaşlarına on biner yıl ceza verildikten sonra, kendisinin de yeniden cezaevine gönderilmesi söz konusu olunca, bu defa aynı sıkıntılı hapis sürecini tekrar yaşamamak için, kumpas çetesinin tehditleri karşısında can korkusu ile sözde etkin pişman olmaya mecbur bırakılmıştır.